Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duckfield videosu çekiyoruz. Bir tane evlere bakalım. Ya kırk beş liram var. Zaten bunları da parayla alınmıyor. Bak ben bunu aldım. Korkunç kedi. Hmm, arkadaşlar diğer videolarda arkadaşlarım olduğu zaman ikinci bölümü çekeceğim. Üçüncü bölüme geçebilirsek. İnşallah da geçeriz. Of ya, hep bu reklam çıkıyor. Bir kere de çıkma Allah'ını seversen. Azar, azar, yazar. Neyse sen Mert yazar. Şu gizli eve bak. Bir dakika, orada şey vardı. Bu ne? No. Bir dakika. Burayı ver. Arayış robot kedilerin istilasının oyuncunun şehri komşu robot kedilerin ıstılas ıstılasına karşı savunması gerekiyor. Agatha'nın tasarımlarını kullanan arkadaşlar. Kardeşim geldi. Git abi, git. Heh, gitti. Ee, şimdi e, bugün maceralı şeyler yapıyoruz. Size bazı bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar aramızda bilmeyenler varsa e, silahını silahını. Ya ben onu aldım da nereye? E, yere attıydım kullanmam diye. Şey yaptım. Yok artık. Oyun, oyunun bug'a girmiş. Oyun. Şimdi buraya koy, bir dakika. Yanlışlıkla şeye bastım. Bunu buraya koyuyorsunuz da ben şu an koyamadım niyeyse. Ha doğru. Aman. Camı, camı kırabilir miyiz? Oha! Cam bu kadar mı küçük? Bakın. Sen gelecek mi eve? Bebe. Oo, sen gelene kadar ben gidiyorum. Oha. Beni burada. Nerede? Herhalde o orada şu. Değil mi? Şimdi şuradan bir tane top alacağım. Şey, polis abinin kafasına atıp kaçacağız. Benim ağaç eve. Yıkılan ya, yanlış şey yaptım bir dakika. Aman iyi ki de gelmemiş he. Gelmiştim. Ya polis abi orayı tam da poposuna.
Geliyor. Geliyor şu an. Ben en yukarı kata çıkacağım. Belki arkadaşlar şu ağaç ağaç adamlar var ya. Onları şey yaparken çok kötü şey. Ağaç evin birinci katına gelmişler. Nerede? Yok. Ha orada. Arkadaşlar bakın şu alttaydı gitti. Buradan şu ağaç evi açtı. Yanlış yere geldim. Allah var. Şuraya bir çıkalım, çık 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 lan çık. Çık. Heh, geldim. Buraya geldik. Buradan ya şu şu yukarı kat neden olmuyor ya? Görmek istiyorum orayı. Uy! Ee, şey. Şimdi bir tane abi abimizin evine gidelim. Hızlıca görmeden. Şuraya gir abi. Gireceğiz. Burada bir şeylere bak. Oha iki tane var. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane depo nasıl lan? E, aa beş tane mi alabiliyor sadece? Neyse bir şey olmaz. Allah korktum. Gelsin de ben ondan. Yanlışlıkla attım yanlışlıkla. Allah. Bu, Allah geliyor geliyor. Oha yirmi beş saniyeliğine sersemli. E hiçbir mermi gitmemiş. He iki tane daha var. Bir şey olmaz. Arkadaşlar sorun var her zaman gibi.